Canlıların yaşamlarını sürdürebilmeleri için en önemli kaynak oksijendir. Öyle ki beyin beş dakika oksijensiz kaldığında çalışma yetisini kaybeder. Ancak atmosferde insan sağlığına zararlı olacak gaz oluşumları günden güne artmaya devam ediyor. Birçok faktöre bağlı olarak gelişen hava kirliliği canlıların hayatını olumsuz etkiliyor ve ekolojik dengeyi bozuyor. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisi sonrası ise hava kirliliğinde değişim yaşandı. Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde Aralık ayında ortaya çıkan, dünyada iki yüzden fazla ülke ve bölgeye yayılan yeni tip koronavirüs nedeniyle dünyada tüm kentler boş kalırken adeta yaşam durdu. Birçok ülkede sokağa çıkma yasağı ve kısıtlama getirilirken fabrikaların kapasitelerini azaltmaları, kapatmaları ve trafiğin azalması insanlığın doğa üzerindeki yıkıcı etkisini gözler önüne serdi. Turistik Venedik'in kanallarındaki su adeta temizlenirken Çin ve İtalya'da hava kalitesi arttı. İstanbul'da da hava kirliliğinin yüzde otuz azaldığı belirtildi. Covid salgını dünyanın tek gündem maddesi oldu. Virüsün büyük bir hızla yayılması tüm sektörleri ve sosyal katmanları etkisi altına aldı. Bu salgının tam olarak ne gibi sonuçları olacağına ilişkin net değerlendirmeler yapmak şu aşamada zor olsa da ilk oluşturduğu etkiler üzerinde bazı değerlendirmeler yapmak mümkün. Şu ana kadar bıraktığı etkiler göz önüne alınarak Covid on dokuz salgınının ekonomik, siyasi, askeri ve toplumsal düzeyde ciddi değişimlere neden olduğu ve olacağı görülüyor. Çünkü yeni tip koronavirüs salgını başta ekonomik, sağlık ve gıda sektörü olmak üzere hemen tüm sektörlerde ciddi sorgulamalara ve endişelere neden oldu. Tüm etki alanları düşünüldüğünde virüsün bıraktığı izler özellikle psikolojik etkisi bakımından dünyanın yeni bir döneme girdiğine işaret ediyor. Böyle ani gelişen krizlerin ilk etapta bazı kesin yorumları da beraberinde getirmesi tabidir. Ancak dünyanın birçok bölgesinde çatışmaların sonlandırılmadığı, Birleşmiş Milletler gibi çatı bir kuruluşun misyonunu yerine getiremediği, Batı'nın batısızlığı tartıştığı ve dünyanın sorunlarını çözemediği dönemde görülen Covid on dokuz salgını dünya tarihinin kırılma anlarından biri olarak tarihe geçebilir. Belki de kısa bir süre sonra tarihsel süreç Covid on dokuz öncesi ve sonrası şeklinde ayrılacak.
Covid on dokuz salgını sonrasına ilişkin en çok gündeme getirilen konular arasında bu türden acil durumlara müdahale kapasitesini tahkim etmek amacıyla devlet otoritesinin güçlendirilmesi, dijital dünyanın gelişimi ve sanal ortamda alışverişin daha da yaygınlaşması konuları öne çıkıyor. Petrol üretimine ve fiyatlarına ilişkin anlaşmazlıklarla birlikte Covid on dokuz salgınının ekonomik etkileri bu belirtilen alanlarda Çin'e bazı avantajlar sağlıyor. Diğer taraftan Çin'in dünyayı tedirgin eden iç yapısındaki baskıcı ve güven vermeyen tutumu, Çin'e kıyasla diğer bazı Doğu Asya ülkelerinin bu süreçten daha az zararla çıkabileceğinin işaretlerini veriyor. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle insanoğlu evlere hapsolurken dünyada bu süre zarfında az da olsa nefes aldı. İnsanoğlu başta doğanın dengesini bozmakla birlikte hayvanların doğal yaşam alanlarına yaptığı müdahalelerle dünyayı sona yaklaştırıyor. İnsanoğlu kendi eliyle sonunu hazırlarken geçtiğimiz yıllarda pek çok insanın ziyaret ettiği tarihi, turistik ve kültürel alanlar, meydanlar, toplantı merkezleri ile toplu taşıma araçları Covid on dokuz hastalığının yaygınlaşmasıyla birlikte boşaldı. Koronavirüs salgını dünyada tüm büyük şehirleri etkiledi. Sokağa çıkma yasakları, kapanan dükkanlar ve seyahat kısıtlamaları her yıl milyonlarca turist çeken ticaret ve kültür merkezlerinin sessizliğe gömülmesine yol açtı. NASA ve Avrupa Uzay Ajansı'nın salgının başladığı dönemde çekilen uydu görüntüleri endüstrinin ve insanlığın doğaya ne kadar zarar verdiğini gözler önüne serdi. Fabrikaların durması ve sokağa çıkma yasağının ilan edildiği Çin'de çekilen görüntülerde bir Ocak ve yirmi Ocak iki bin yirmi tarihleri arasındaki nitrojen dioksit seviyeleri görülüyor. Nitrojen oksit kirliliği yirmi Ocak'taki görüntüde adeta yok oluyor. Koronavirüsten en çok etkilenen Avrupa ülkesi İtalya'nın turizm merkezi Venedik'te de benzer görüntüler ortaya çıktı. Kartpostallardan filmlere birçok detayda uluslararası kamuoyunun karşısına çıkan Venedik kanalları ve gondollarının bölgeye aslında ne kadar çok zarar verdiği gözler önüne serildi. Sokağa çıkma yasağının gelmesi, bütün mağaza ve lokantalarının kapanmasının ardından turizmin de bittiği Venedik'te çevre kirliliği rekor seviyede düştü.
Koronavirüs vakasının ortaya çıkmasının ardından bir dizi önlemlerin alındığı Türkiye'de de benzer bir gelişme yaşandı. Koronavirüs salgını dolayısıyla insanların dışarı çıkmamasının ve trafik yoğunluğunun azalmasıyla birlikte hava kalitesinin de iyileştiği açıklandı. İstanbul'da hava kirliliğinin yüzde otuz azaldığı açıklandı.